Ping servisleri, yayınladığınız içeriğin Google, Bing, Yandex gibi arama motorlarına hızlı bir şekilde duyurma servisleridir. İçeriğinizin arama motorlarına uyarıp hızlı indekslenmesi konusunda katkıda bulunabilirsiniz. WordPress, varsayılan olarak Pingomatik servisini kullanmaktadır. Daha fazla ping servisi ekleyerek sitenizin ping listesini arttırabilirsiniz. En çok kullanılan, güncel ping servislerini eklemek için WordPress altyapılı sitenize admin panelinden giriş yapın. Ekranın hemen solunda yer alan Ayarlar yazısına ve açılan ekrandan Yazma bölümüne tıklayın. Güncel ping listemizi, servisleri güncelle bölümüne ekleyeceğiz. WordPress kurulumuyla birlikte gelen, varsayılan ping servisini silmeyin. Verdiğim güncel ping listenizi, servisleri güncelle bölümüne kopyalayın. Listenin indirme linkini video açıklamasına da ekledim. Linkten listeye ulaşabilirsiniz. Değişiklikleri kaydet butonuna basıp işlemi sonlandırabilirsiniz. Arama motorlarını uyaracak daha fazla ping listesi, WordPress altyapılı sitenize eklenmiş oldu. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olun. Yeni bir videoda görüşmek üzere.